O ne takıyor oğlum? Like number <laughs> takmıyor. DTC'den düşen şey mi takıyor lan o?
Bilmiyorum abi. Böyle pot aldın mı üstüne?
Harbi ne lan o?
Aldım aldım.
Yapıştım preste. SC biçine bir durdururuz. 10 dakikası var benim.
Hı hı. Eli kalktı gibi yapış. Yapış yapış. Sana kür atacağım. Aldım. Malis'le. Lan R'ye gelemeyeceğim.
Araya gel.
Gelemeyeceğim. Gelemeyeceğim. Warrior vursana. Warrior vur. Kürün geldi. Press vur şimdi. Press vur. Warrior vur şimdi. Aldım onka. Geldi kürün. Press'e devam et. Geldi kürün.
Gel re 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 re. Skill'im bitti.
Warrior vursana.
Mesedeyim abi şu an. Teşekkür ederim.
Devam et Warrior'a, devam et. Kendimi attım.
Booster'ım ölecek bu. Öldü.
Tamam.
Oh, içeceğim de geldi moruk.
Alışamadım ama sikeyim ya.
Ben de hiç Cry'ı takip etmedim biliyor musun? Booster'ım var. <clears throat>
Eli kalktı. Vur vur vur. Warrior hazır. Vur.
Oyundaki cooldown.
Düştü.
Lag'ım var. Çok iyi. Lag'a bak. Helal olsun sana da kanka yani. <laughs> Evet evet.
Kanka 4 kere elini düşürdüm ya.
<laughs> Abi nasıl lag girdi görmen lazım. Des attım adam gelmedi falan ekrana. Ne makrosu reis?
Vur vur.
Öldü Priest.
Bu muydu kanka?
Biraz fazla vurmuyor mu lan? Oğlum adamın barbar canı gidiyor lan.
<laughs> Reis ben sağlam vuruyorum ondan. Ben vurdum için anladın mı?
Yani ondan mıdır neden de bilmiyorum da.
<laughs> Ondan mıdır diyorsun ya bir de beni koparıyorsun.
Kanka yani biraz fazla gibi geldi sanki bana bir tık.
O çarda 10 Raptor yok değil mi?
Hangi çarda?
Ya halde mi?
Ya elde yok değil mi?
Rap 20 mi bilmiyorum ki.
16 galiba.
Yayını yok, yayını yok mu oğlum?
16'dır kanka ya.
Tamam pres yapsana Emir. Gir dibine.
Abi çok pres iş yapma istiyorsan. Pres bir tık.
Tamam tamam.
Lagım var biraz haberin olsun. Safe oyna. <clears throat>
Pres kendini tutmuyor ki.
Abi ölecek ki vurmayacağım ki ben. Vurmuyorum yani.
Oğlum baksana can nasıl gidiyor.
Abi adam kendini heal atmıyor ki Ahmet abi. 900 vuruyorum adamı da yani.
Warrior'a vursana. Atmayacağım kür.
Devam et varıyorum.
Ölür Tora.
Devam et, devam et, devam et, devam et. Kürünü attım. Sabatıyor böyle. Hala kür atıyor.
Tor damage yemedi ya.
Press over, press over. Sana geldi, sen de oldu. Çıkma çıkma, kes onu. Aldım onu. Saplı.
Kılıçlıyım şu an, haberin olsun.
Warrior hazır. Vur. Devam et Warrior'a.
Yapıştım preste. Ölecek. Malis atabiliyor musun?
Maalesef yok ya. Devam et Warrior'a. Kendine kür attı.
Kılıç basmıyor Hakan abi. Bir tur pres yapalım mı?
Devam et, devam et, devam et, devam et. Geldi kürün. Allah be, elini düşüremedim.
Ah, yapacak bir şey yok.
Press over. Warrior hazır. Vur. Geldi kürün.
Döndüm prese. Pres tor yaracağım.
Lan öleceğim amına. Ölüyordum ha. <laughs> Oğlum iki kere elimi düşürdü.
<laughs> Sesi kapattım seni ne yapacak acaba diye seni izliyorum. Yapıştım pres, hadi şey yapmayalım.
Bir şey tamam tamam, salmıyorum. Sana attım.
Öldü pres, gel direkt. Booster attım, gel.
Tamam tamam.
Benedicto mu kanka Gondor? Neymiş ya o Hakan?
Ölüyordu la. Senin de canın fazla gitti.
Amına koyayım, bir kere elimi düşürdü ya ben.
Niye öyle oldu?
Hayır yani bir de Emrecan köpeği diyor pus mus yok diyor. Pus falan da var. Benedicto olmuş herhalde.
Pres var ya, yok oldu yok. Harbi diyorum yok oldu o şey olarak.
User joined your channel.
Ben pus yok demedim ki oğlum.
Geldin oradan, hayırdır Hacı?
Ya hadi lan.
Hadi.
Yaklaşma ülkelerde pus yok.
Price'lara vuruyorlar diye adam Price'la çekmiş.
Chrysler. Diğer pres atacağız galiba.
Silik silik. Öyle mi?
Yüksek ihtimal SC bastı sanki.
Res biraz daha az yiyebilir ama lan belki.
<clears throat> Olabilir. Ne attı lan? Master 15 attı kendine.
DB attı gibi yapış.
Bir şey atma sakın buna.
Master 15 nasıl açık oğlum? Yo, DB atıyor.
Açık o adamın açık.
Yok galiba.
Süperi yoktur herhalde. Master 15 attı, yanlış mı gördüm?
Ben de 15 diye gördüm ama.
Kendime atıyorum. Dikkat et, sana attı. Aldım onu. Geldi köründen.
Booster'ım yok ona göre. Yani bir zahmet at artık o küre abi.
Aldım onu kanı. Devam et presi. Malisli. Tor. Ha siktir, elim düştü. Warrior'a vur.
Skill'in çektiği yere bak. Yapıştım preste. Sesin gelmiyor şu an.
Tamam tamam, vur sen. Aldım onu, dikkat et, sana atacak. Geldi körün. Geldi on kanına.
Nasıl?
Tamam, devam et sen. Warrior'a vur.
Press vur. Warrior vur.
Booster'ım yok ona göre.
El düştü, el düştü.
Ölmüyor ki. Döndüm Priest'e.
Tamam dön. Aldım ben.
Toru kendine kür oldu.
Warrior'a vur şimdi.
Nasıl?
Geldi kürüm. Warrior devam et. Elim düşürdü ya. Press'e vur.
User entered your channel.
Saplı saplı sıkıntı yok.
Tamam okey. Kılıcımı silmedim.
Geldi kür. Pres keselim ya. Warrior hazır vur.
User left your channel.
Helal.
Buna da Sentinus taktiği derler bu arada Hakan abi.
Ne yapmışım lan?
Bir şeyler yaptın izlersin. Öğrenirsin bilmiyorsan da.
Ha, kendi yaptığım şey mi?
Evet.
Malisli R koşacağım. Elini düşür lan.
Booster attım gel.
Warrior hazır vur. Vur vur vur. Tam press vur.
Döndüm Priest'e.
Geldi kür.
Delecek bunu delecek.
Geldi sana. Malisli. Ah be sapattı.
Nasıl bileyim? Düşüremedim.
Geldim geldim benim. Warrior hazır. Vur. Geldi sana kür.
Priest'e yapıştım. R'ye gelebiliyor musun Priest'e?
Yapış yapış. 10k bastım mı geliyorum.
Booster atacağım. Atmadım şu an booster'ı.
Malisli kürden sonra.
Booster attım gel.
Devam et devam et. Warrior hazır. Vur. El düşüyor lan vur lan.
Abi düşüreceğini bilmiyorum. 160 yanı vardı ya.
Sana attım.
Kılıcım yok.
Malisli Malisli devam et. Kendime attım be. Geldi 10 kan çıkma.
Öldü Priest.
Kes oğlum adamı o zaman. Geldi sana. Malisli.
R geldi adam zaten Malis'te.
Helal ki.
Emir bastığın skill'in recovery'sini yanlış mı görüyorum ben?
Burak abi hoş geldin. Niye? 50.
Bir recovery değil mi o?
50 de ben hiç booster olmaz zaman basıyorum abi ya.
Tamam o.
50.
Anladık amına koyayım.
Ondan daha yüksek yok muydu? 50 mi veriyordu? Şu bir tane daha vardı. Nerede o?
Eko var galiba.
Bir tane daha olması lazım ya. Böyle ama o başka var. Diğer serverlardaydı pardon. <laughs> Geldik abi. Chrysler Hakan abi atacağım.
Evet.
Kür atmadı lan kendine. Geldi kür.
Masaya zorluyordu. Booster yok.
Warrior hazır. Vur. Geldi kür sapatıyor. Süper torlu lan adam. Vur vur devam et devam et.
Adam 4 skill vurdu.
Malisi Malisi. El düştü el düştü.
Kılıcını siliyor ya.
Warrior hazır. Vur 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 vur.
Emir Bol SC'n yok abi.
Ya %20'lik bastım. Neyse prese yapıştım.
Yapış. Malis attım. Warrior hazır. Vur. Ona kür atacak. Prese vur.
Parmaklarım ağrıdı ya. Presi vurursanız. R.
Aman sikeyim ya.
Booster attım.
Aldım onu aldım. Warrior vursana. Ya elim düştü. Geldi kür.
Öldü. Ya %20'lik bastım yanlış gidip ya. Evlinin mesajını silebilir miyiz? Abi yazma yazma. Öyle yazma, ayıp olur abi. O da bizim arkadaşımız, tanıdığımız birisi.
Pili DB kalktığı gibi yapışırsın.
Lütfen kanka, teşekkür ettim, sağ ol.
Vur.
Durdum.
Ma tamam. Bana sıcaya atıyor sadece de. Vur. Tamam. Malis şu an. Geldim re.
R gel ölecek. Booster attım.
Oğlum SVSC bitti ama.
Tor dojladım, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kılıcı silmeyeceğim.
Geldi geldi sana atacak. Malis de.
Ya pingim var, skill sekiyor ki. Booster'ım yok.
Warrior'a vur. Vurma tamam vurma vurma.
Ölecek.
Warrior'a vur.
Attı kür.
Prese. Tam torları bile yediremedi bize amına koyayım. Attım. Volkan dikkat.
My name is K abi. Şimdi şöyle düşünsene, adam senin yayınını sonrasında izliyor. Ben onunkini izlerim mesela, açık söylüyorum.
Ölüyordun ha.
Ya işte, Priest öldü diye bıraktım normalde. Kılıcımı silerdim de. Hani o şekilde olduğunda 1-1 mi oluyor? 2 vs 2'de.
Allah bilmiyorum. Şu an skor sayıyoruz mu onu da bilmiyorum.
Ayıp olur yani abi, ayıp. Ya skor sayacak bir şey yok abi. Krayını sil. Adamın kendi presi değil.
Silik silik.
Nefes olsun giriyor galiba.
Tamam.
Bir tık daha safe oynayak abi.
Ha Mortal geldi lan.
Sen bunu atmıyor muyduk?
Ne bileyim oğlum de vurma vurma.
Ya abi illa ki bir taraf daha iyi olacak da. Hani ya yok zaten hani bir düşmanlık
Tamam, gir dibine gir dibine.
Askerden yeni mi geldin moruk?
beslemiyoruz zaten.
Elim düştü ya. Dikkat etsene. Sana attım. Saplı.
Booster'ım yok.
Atar. Atamadım aman siktiğimiz adamı ya. Sana geldi. Malisli.
Gel R'ye.
Geldim re.
Booster attım, durma. Tamam attı elini kafana göre.
Warrior vursana. Geldi körün.
User was moved out of your channel.
Ya skill orada bitemez ama ya. Pres'te yapıştım, yarıyorum pres şu an.
Malis atamadım. Kendim attım be. At. Torlu. Warrior hazır. Vur. Süper tor. Devam et, devam et.
Ah pres'te bir tane vurayım dedim Hakan abi, kılıcı silmesin. Yonka geldi. Pres'te yapıştım.
Oğlum çok el düşürüyor. Dikkat et. Kendim attım ben.
Tamam tut kendini, tut, sorun yok.
Geldi körün. Dikkat.
Ölmem ben.
Warrior vursana.
Warrior'ı vurayım.
Evet evet evet. Aldım onu.
Saptan sonra basacağım kılıcı.
Geldim geldim.
Basmıyorum kılıç, bir tor geliyor.
Saplı saplı kendim attım. Aldım onu sana.
Hiç ya yapıştım presin dibine. Düşüreceğim elini.
Kendim attım ben. Kendim attım, dikkat et.
Tamam sorun yok, ben ölmem. Yakın oynasana biraz şunlar bir kendi birbirlerine. Warrior çok damage yiyor.
Dikkat, çok bir elim düşmese amına koyacağım da yok. Elim düşüyor.
Booster attım sana.
Warrior hazır, vur. Devam et Warrior'a.
Öldürüm Alisa.
Pres öyle.
Gel buraya gel ya. Öldü galiba. Eline sağlık. Ayhan abi aleykümselam abi, hoş geldin.
O Gondor'da bir tek Tato yok galiba.
Aynen aynen. Atış yok.
O çar full pustan, benim çarda yok Samet.
Bu çar çok şekilde, evet. Çar iyi ya abi, sıkıntı yok çarda.
Gondor'da ne? 50 EP falan eksik, çok bir şey değil.
Pusları kırdık ya yani nasıl abi baksana. Oha kaç defans geldi abi bak. Hesaplayalım. 100, 50, 100. Buradan kaç geliyor? 130.
Pres'in dibine gir.
130 defans gelmiş abi çara.
Eli kalktığı gibi vursun.
Dur abi.
Yani 130 defans.
Bak yay mı giriyor?
Ne abi?
Yok. Ha, yay kray falan bastı o mu gelecek dedim.
Çar'ın AP'si 5620.
Yok, nefret geliyor.
Oğlum bu çar niye bu kadar <laughs> AP'li lan?
Tamam.
Çok güçlü kanka. Kaldırdığı gibi vuracağım.
Vur. Saplı saplı, sıkıntı yok, çıkma. Geldi kürün.
Booster bastım mı?
Warrior hazır. Vur.
Tor yememiş lan.
Warrior devam et. Kürden sonra Malis'e gidiyorum.
Öldü bu.
Düşüremedim ya.
Kılıcı sildi. Priest'e yapıştım.
Malis. Hadi lan.
Onu bir önce ataydın adam öldüydü ha.
Atamadım amına koyayım. Baksana hala düşürüyor. Geldi sana kür. Abi hiçbir şey attırmıyor ya. Dikkat etsene.
Şey, makine sağlam herhalde onun.
Baksana oğlum. Vuracağım amına. Kendime attım, sana attı. Dikkat et.
Tamam sorun yok, sen rahat ol.
Saplı. Geldi küründe. Aldım yon. Dikkat. Elim düştü.
Tor atarsa ölebilirim.
Saplı saplı, sıkıntı yok.
Hala sablo.
Warrior'a vur. Priest'e vur.
Priest'e yapıştım.
Malisli.
Silmeyeceğim kılıcı. Ya da neyse.
Dikkat et. On bastım. Geldi kür, geldi geldi. Warrior vursana. Ben inmiyor herhalde, kür atıyor hala. Sana attım. Aldım onu. Bir daha sana attım.
Booster bastım sana, sorun yok.
Devam devam.
Abandım şu an Priest'e. Gel ölecek, gel gel gel. Ya büyük pot basıyor galiba. Döneyim mi var ya?
Devam et devam et devam et. Hayır hayır.
Ay.
Warrior'a vur.
Ah güzel sabattı. Priest'teyim.
Warrior'a hazır. Vur. Devam et Warrior'a. Priest'e vur. Tamam, Warrior'a vur.
Warrior Torlu.
Warrior'a vur. Warrior'a vur. Geldi kürün. Aldım onu. Çıkma çıkma, kesemez. Priest'e vur şimdi. Dikkat et dikkat et. Aldım onu kanı. Kendim attım. Saplı. Geldi kür. Geldi kürün.
Yapıştım şimdi Priest'e.
Yapış yapış. Geldi sana.
Geldi. Warrior vursana. Devam et. Helal.
Abi tutamadım, eko vurdum ya.
SC 50 saniye. Benim town atmam lazım.
Tamam at gel hemen. Utku Reis çeker.
Bizim match burada mı?
Buradayım kanka. Atarsın parti.
Tamam. Tamam. Acil SC bankasında alacağım.
Chat'te ne oluyor ya? Ya abi fikirlerimizi de mi söyleyemeyeceğiz? Ben adamın mesela makine iyiymiş dedim adamın eli düştüğü için. Doğru mu? Bunu söylemeyelim mi? Ne istiyorsunuz?
Tamam ben hazırım.
Ben de hazırım. Ha fikrini söyleme diyorsanız tamam söylemeyelim abi, devam. Yani karşıda polemikte olsak zaten
Kendime sana attım.
ben çok fena yanlış şeyler yaptım.
Bana süper atacak.
Çok kötü başladık ha.
Abi adam. Kürünü attım. Aldım onu. Anam full buraya geliyor.
Hakan abi şimdi açacağız.
Gel sana.
Tor atarsan öldü.
Atamıyorum ki ya.
Ben de skill vuramıyorum.
4 5 6 sana attım. 6 kere elim düştü. Sen sana attım. Bana süper atacak. Uzaklaşıyorum. Aldım o kanı. Ölebilir. Kendim attım.
Düşüremedim. Bir tur daha düşse. Parmaklarım ağrıdı ya. Nasıl bileyim?
Geldi. Vay arkadaş ne failmiş be. Kendim attım.
Booster attım sana, bir rahatlasana.
Aldım onu.
Ah.
Warrior vursana.
İlk tormentinde abi. Kürü geldi.
Vur. Devam et. Geldi. El düştü, el düştü. Helal.
Eline sağlık lan senin. Helal abi. Allah Merdo abi harbi fena oynuyor ya.
Yapış. Warrior hazır. Vur. Çıkart orayı ikiye de.
Ah.
El DB kalktı gibi yapıştı yine.
Evet. Burak abi aleykümselam.
Vur.
Booster'ım yok.
Malis'e attım. Uzağım ama. Bana minör atıyor ya.
Nasıl bileyim?
Tam bıraktı. Torda attım uzaktan. Geldi kürün.
Ölecek.
Adam bana Malis attı amına koyayım. Geldim hadi.
Hehe, aynen. <laughs> Şükrü abi. Ne diyor? Vardır abi vardır. Biz BB değil miyiz? Her şey var bizde. Onun da dosyasıyla oynamıştırız kesin.
Referen gelmiş reisim. Yine 200 vurma adamlara.
Daha var var. Rahat ya. Kanları sildim Muhammed abi.
Kanları siliyoruz ya.
<laughs> Avedon'un kenarı kızarmış da. Abi daha yayın açık. Ne yapabiliriz ki? Yani? Ne istiyorsunuz ben anlamadım ya valla.
<laughs> Gir dibine gir gir.
Reis bizim combo hiçbir şey ya. Sen bir de Sentinus'u gör.
Malisli koşuyorum.
Nasıl?
Ah be sapattı ya.
Booster da boşa gitti abi.
Geldim buraya ölebilir. Warrior hazır. Hel attı gibi. Dön vur. Dön vur dön vur. Helal.
Ha o zaman okey Mert Kurt okey. Pardon. Pardon.
Yapıştı dibine. Malisli. Koşuyorum. Düşür lan bir daha.
Yok.
Warrior hazır. Vur. Yani presle vur. Geldi kürün.
Booster attım mı?
Ulan elim düştü lan yanlışlıkla. Attım attım. Sana atacağım.
Abi bir daha bana atacağın da şey yapalım da ben kılıcı boşa gitti mesela şu an cooldown'da.
Attım attım. Bir şey olmaz bir şey olmaz. Aldım o kanda. Malisli. Sana attım. Satamadım da.
Şimdi geldim Alice. Düştüm de.
Booster açacağım da önünde gibi.
Warrior hazır. Vur. Geldi körüm. Ölebilirim lan. Geldi geldi. Sana on basmadım. Kendime attım be.
Sablayayım.
Tamam gelecek gelecek.
Mana yetmiyor amına.
Baskıya aldılar. Kendime attım. Dikkat et, uzaklaş.
Sıkıntı yok. Kaç kaç sen olur.
Saplı.
Her şeyini hallet.
Warrior hazır. Vur. Devam et Warrior'a. Devam et devam et. Kürdan sonra Malis'i. Sikiyim atamadım ya. Devam etsene.
At Alice.
Press'e dön. Geldi kürün.
Torlu press vur vur. Booster attım yapış. Oh. <clears throat>
User left your channel.
Efendim Evelyn. Abi adama sövmeyin la. Hangi combo yapıyorsun? Eline sağlık reis. Dibine yapışıyorum. WR spamlıyorum sürekli. VR. Bitirdik galiba abi. Ellerine sağlık.
Değil mi? Tamam.